Merhaba arkadaşlar. Şimdi Waveboard nasıl sürülür öğreteceğim. Şimdi önce bir waveboard almanız gerek. Şöyle. Ama benimki biraz fazla dönüyor. Ya şöyle de var. Şu ortadan bu geçmiyor ama şöyle iki şuradan ve şuradan tutan e, çubuklar var. Bence bunları alın. Bunlar daha iyi dönüyor ve sürüşü de daha kolay. Şimdi çok uzatmadan öğreteceğim. Şöyle. Önce sol bacağınızı buraya koyup bunu bir düzelteceksiniz. Ve sonra böyle ittirip ittirip üzerine koyup sallayacaksınız. Şimdi kıvırma nasıl onu söyleyeceğim. Sol yerinde söyleyeceğim. Şimdi kıvırmak için böyle ayak böyle bir yere oturun. Ayaklarınızı böyle uzatın. Şöyle kıvırma şöyle. Böyle adım atıyormuş gibi. Ama onu yerde bir şekilde yapmaya çalışın adım atmayı. Evet. Ve waveboard çok kolay bir şekilde dönüyor. Şimdi e, onu bayağı bir çalışınca elli, e, ellerinizi de düşünebilirsiniz şöyle. E, önce bir ellerinizi şey yapın, öyle ayaklarınıza bakın. Şöyle ellerimiz, elleriniz ayaklarınız oluyor. Şu böyle böyle yapın. Ve waveboard'da da öyle yapsanız da kıvrılıyor. Şimdi ona sürün. Ondan önce de bunu sol elinizi tam kaykayın bu ortasına koyuyorsunuz. Ama sağ ayak da koyabilirsiniz. Ee, ben sol ayağımı koyuyorum. Sağ ayakla çok zor oluyor. Şimdi uzatmadan başlayalım. Şimdi bu düzelttim. İttirdim, ittirdim, ittirdim. Üzerine çıktım. Kıvırdım, kıvırdım. Şimdi dönüşte bakın. Şşş. Şimdi tam o, o alırken dikkat edin dedim ya burada. Şimdi bak, siz döneceksiniz ya şimdi. Bu üzerindeyken böyle yapınca ve burada üzerinde bir şey böyle ikisini farklı yana bükün ayağınızla. Bir böyle, bir böyle. Şöyle yaparsanız bükeceğim şimdi, o sürerken yapacağım. Bakın sağ. Bunlar gördüğünüz gibi çok dönüyor. Ama o dediklerim de az dönüyor. Bunlar o dönmede çok işe yarar. Şimdi durmak. Durmakta sıra.
Benim uydurduğum bir fren var. Ya, ben uydurduğumu düşünüyorum çünkü hiç onu, o freni görmedim. Adını da filter koydum. Şimdi böyle gittiniz, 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 gittiniz. Önünüze bir şey çıktı. Hemen böyle bir dakika. Ya şimdi o ben bu havaya biraz uçurmaya çalıştım da şimdi uçurmayacağım. Çünkü o yeni öğrenenlere kötü olur. Ama önce öğrenmeden de mesela şu demir bir kişi waveboard'un üzerinde bu öğrenecek ya. Şimdi bunu böyle tutun. O gitti bir kişi. O gittikçe onu tutsun. Sonra o kıvırmayı falan öğrenince onu bırakın. Sonra e, o öyle öyle yapın. O sonra en başı kendi yapmayı denesin be. Ve e, kendi deneyince de mu, mutlaka öğrenir. Şimdi bak şöyle gidiyor, duruşu da yeni öğrenenler için mes- e, dönmeyi bilmeniz lazım onun için bir de. Bakın. Mesela böyle gidiyorsunuz. Önünüzde bir engel çıktı. Dönün, bir şeyden tutunun. Şu döndürüyorum. Evet, evet, sol ayağınızı düzeltin. İlerleyin, ayağınızı koyun, kıvırın. Bir de e, biraz hızlanmanız lazım. Ya hızlı değil. Yoksa böyle yavaş gidince waveboard uçar. Az önce dediğim gibi waveboard uçar. Aynı ben bile bile yaptım. Düşmeden de sürebilirdim. Ama benim de bazen düştüğüm oluyor. Şimdi ben ayağımı orada şey yaptım. Dengesiz koyarsanız da düşür, düşersiniz. Mesela böyle sürünce durmadan yapmak bayağı zor. Siz bence onu hiç yapmayın. Ben bayağı bir çalıştım. Şimdi bunu böyle şöyle yapın. Düzeltin. Ee, tam öğrenmeye yeni başlayın. İttirsinler, böyle yapsınlar. Kıvırsınlar, daha dönmesinler. Bir de böyle bir yerde düşecek yerde yapmayın. Yoksa size olur olan. Şimdi ben süreceğim. Ya dediğim gibi burada mesela burada olunca böyle böyle düşebilirsiniz. Çok kötü olur.
E, Çok canınız acır, sakatlanma ihtimaliniz var. Bir de böyle yapınca waveboard gidebilir. Bir de kırılır diye korkmayın. Bu kırılmaz, demirden yapılıyor. Ama kötü bir waveboardsa onu bilmiyorum. Kırılabilir. Abi böyle şimdi süreceğim. Bütün öğrendiklerimizi birleştirince ve duruşu da böyle. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bir like atmayı da unutmayın. Abone de olun.